Günaydın, gününüz aydın olsun. Türkiye'nin erken uyanan, uykusuzluk sorunu yaşayan, işe gitmek için evden çıkmak zorunda olan insanları. Sıcak gelişmeleri derledik geldik. Matbaadan yeni çıkmış sıcacık gazeteleri aldık geldik. Sizi yeni güne uyandırmaya geldik. Gecenin sıcak haberleriyle haberdar olacaksınız olup bitenlerden. Depremle sarsıldı Türkiye. Karadeniz'de bir gemi battı. İçinde 43 kişi bulunan bir yolcu uçağı düştü. Şişli'de bir kaza meydana geldi. 87 uçuş iptal edildi. 1 Mayıs işçi ve emekçinin bayramında gündem bir anda alt üst oldu. Meclis lokantasında çorba zamlandı. İsyan çıkartmış durumda. Yine bir faciayı ucuz atlattık. Türkiye'nin sabah haberleri taze sabah sütü gibidir. Taze sabah simidi gibidir. Taze haberler ekranda olacağız. Önemli olan sizin notlarınız. Bu sabah da bizi yalnız bırakmayın lütfen. Size anlatacak sıcak haberlerimiz var. Yarın sabah görüşene dek. Hoşça kalın.